Şimdi geldik ibadetlere. İbadet kelime anlamlarına baktığımızda tapma, tapınma, boyun eğme, itaat, kulluk, alçak gönüllülük, taat, kurbet gibi anlamlara gelir. Tapma, tapınma, boyun eğme, itaat, kulluk, alçak gönüllülük, taat, kurbet gibi anlamlara gelir. İbadet-i mersume kavramı var. İbadet-i mersume kavramı sistematik ve şekle bağlı olan anlamındadır. İbadet-i mersume sistematik ve şekle bağlı olan ibadettir. İbadet-i mersume. Kur'an'da ibadetin sadece mahiyeti ve kime nasıl yapılacağı anlatılmıştır. Hadislerde ise ne şekil yapılacağı belirtilmiştir ibadetlerde. Kur'an'da mahiyeti, kime ve nasıl yapılacağı, hadislerde ise ne şekil yapılacağı belirtilmiştir. Taabbüt kavramı var. Taabbüt kavramı nedir? Taabbüt, dünya menfaati beklemeden yapılan ibadettir. Taabbüt, dünya menfaati beklemeden yapılan ibadettir. Dua, ibadetin özüdür. Dua, ibadetin özüdür. Bedeni ibadetler var, mali ibadetler var. Hem bedeni hem de mali ibadetler var. Bunları biliyorsunuz zaten. Şimdi geldik ibadetle ilgili kavramlarımız var. Aynı ibadet. Aynı ibadet yani kendisi kelimenin içinde saklı aynı. Herkesin ayrı ayrı yerine getirecek olan ibadetlerdir. Mesela namaz. Bir kişi namaz kılıp diğerleri de kılmış olmuyor. Herkesin namaz kılması gerekir. Bu herkes için aynı bir şey. Aynı ibadet herkese ayrı ayrı yerine getirecek husustur. Kifayi ibadet ise de birisi yapsa diğeri ondan kurtulur. Mesela hafızlık ya da cenaze namazı. Bu da kifayi ibadettir. Birisi yaparsa diğerleri bu yükümlülükten kurtulur. Şimdi vakte bağlı olan ibadetler var bir de. Vakte bağlı ibadetler yani mukayyet. Vakitten K var burada. Mukayyet ibadet. Bunlar örnek neyi verebiliriz? Fıtır sadakasını verebiliriz. Vakte bağlı ibadet yani mukayyet. Vakten bağımsız ibadet var. Yani bu da vakten bağımsızsa mutlaktır yani. Mutlak yapılacak bir ibadettir. Vakti yok. Yani mutlak ibadettir. Vakitten bağımsız ibadet. Mutlak ibadet. Şimdi miktarın belli ve belli olmama açısından var. Miktarı belli olan ibadetlere de muhaddet ibadet denir. Muhaddet. M-U-H-A-D-D-E-D. Muhaddet ibadet. Miktarı belli ibadet. Muhaddet ibadet. Miktarı belli olmayan ibadete ise gayrı muhaddet ibadet denir. Miktarı belli olmayan ibadete ise gayrı muhaddet ibadet denir.
Bir de belirli ya da seçimli ibadetler vardır. Belirli ibadetlerde yani seçim hakkı yoktur. Bunlara ise muayyen, aynen yapılması lazım. Muayyen, seçim hakkı yoktur. Seçimlilikte ise yani seçim hakkı olanda ise de hayır, aynısını yapmak zorunda değilim, seçebilirim. Burada da hay yani muhayyer, hay, muhayyer ibadet vardır. Seçim hakkı burada vardır. Muayyende aynısını yapmak zorundasın. Seçim hakkın yok. Seçimlilik ibadetinde yani muhayyerde ise hayır diyor. Ben seçim yapacağım. Bunu da böyle hallettik. Sonra geldik. Ne var? İnfak var. İnfak Allah yolunda mal mülk harcamak. Sen malını mülkünü Allah yolunda harcıyorsan bu işte infak kavramının içine giriyor. Mükellef şartları var şimdi bir de. Mükellef şartları 4 tane. Bunlar akıl. Ya bir kişi mükellef olması için akıllı olması lazım. Ergin olması lazım. Yani erginlik çağına girmesi lazım. Ehliyetinin olması lazım. Bir kişiliğin olması lazım. Bir de temyiz. Temyiz denilen şey de iyi kötüden ayırt edebilme gücünün olması lazım. Demek ne olması lazımmış? Akıl olacak, ergin olacak, ehliyet sahibi olacak ve temyiz gücüne sahip olacak. Bir de hüküm çeşitleri var. Bunlar zaten teklifi hüküm. Teklifi hükümler neydi? Diğer derslerde görmüştük inanç esaslarında. Farz, vacip, sünnet, mendup, mekruh gibi kavramlardı bunlar. Vadi hükümler de ise nelerdi? İllet, mani, sebep, şart, rükün. 5 tane vardı. Bunlar da vadi hükümdür. Şimdi geldik mükellefin fiillerine. Mükellefin fiilleri dediğimiz efaili mükellefin diğer adıyla. Bunlar farz, vacip, sünnet, müstehap. Müstehap ne? Bazen yapıp bazen yapmadığı güzel, hoş davranışlardır. Müstehap. Mübah. Mübah neydi? Başta yapılması söylenip yapıp yapmamasını serbest bırakılan haram. Mekruh ise baştan söylenmeyip zaten yapıp yapmamasına da serbest bırakılan ancak hoş karşılanmayan davranışlardır. Şimdi vacip hangi neler girer vacibin içine? Kurban kesmek kurban bayramında vaciptir. Vitir ve bayram namazları aynı şekilde vaciptir. Namazda Fatiha okumak aynı şekilde yine vaciptir. Yani farza yakındır bunlar. Nedir? Kurban kesmek kurban bayramında, vitir ve bayram namazları, namazda Fatiha okumak bunlar hep vaciptir.
Şimdi iki tane sünnet çeşidi var. Biri müekket sünnet. Müekket sünnet Peygamberimizin devamlı yaptığı ancak farz sanılmasın diye ara sıra terk ettiği davranışlardır. Müekket sünnet Peygamberimizin devamlı yaptığı ancak farz sanılmasın diye ara sıra terk ettiği davranışlardır. Bunlar nelerdir müekket sünnete? Sabah, öğle, akşam sünnetleri, kamet getirmek ve aynı bir çeşidi de cemaatle namaz kılmak. Sabah, öğle, akşam sünnetleri, kamet ve cemaatle namaz müekket sünnettir. Gayri müekket sünnet ise diğer şeyi müstehap ve mendup. Gayri müekket sünnet, müstehap, mendup. Nedir bu? Peygamberimizin genelde yaptığı bazen terk ettiği davranışlardır. Bunlar nelerdir? İkindi ve yatsının ilk sünnetleridir. Diğerleri sabah, öğle, akşam sünnetleri müekket sünnetti. Geri kalan sünnetlerde yani ikindi ve yatsının ilk sünnetleri ise gayri müekket sünnettir. Şimdi geldik mübah kelimesine. Mübah kelimesi ne demek? Helal yani caiz demektir mübah. Yasaklama işine tahrim hazır. Tahrim hazır denir. Yasaklama işine tahrim hazır. Yasaklanan şeye ise haram, mahzur, muharrem denir. Yasaklama işine tahrim hazır denir. Yasaklanan bu yasaklama işindeki yasaklanan şeye ise haram, mahzur, muharrem denir. Bu yöndeki hükme ise yasaklama işindeki mesela bir şeyi yasakladı, bu hükme ise hurmet denir. Hurmet. Şimdi geldik mekruh kavramlarına. Mekruh kavramlarına baktığımızda bir tahrimen mekruh var, bir de tenzihen mekruh var. Tahrimen mekruh kesin bağlayıcı yasaktır. Tahrimen mekruh kesin bağlayıcı olan yasaklardır. Tenzihen mekruha baktığımızda kesin bağlayıcı olmayan yasaktır. Tahrimen mekruh harama yakın davranışlar iken tenzihen mekruh ise mesela örnek verelim nedir? Mescitte mesela soğan yiyip sarımsak yiyip gitmek, bu da tenzihen mekruhtur. Tahrimen mekruh ise harama yakın mekruhtur. Mekruhun da kelime itibariyle zaten sevilmeyen, hoş karşılanmayan davranışlardır. Harama baktığımızda ise haram li zatihi yani doğrudan haram olan davranışlardır. Haram li gayrihi ise dolaylı haramlardandır. Haram li zatihi yani direktmen doğrudan haramdır. Haram li gayrihi de dolaylı haramlardır.
Şimdi bir de bakalım ibadetle ilgili terimlerimiz var. İbadetle ilgili terimlerimize baktığımızda sahih kelimesi var. Sahih kavramı var. Sahih kavramı rükün şartlardır. Rükün şartlardır. Mesela rükün neydi? Bir de ibadetin yapısı parçasıydı rükün. İşte sahih de bu rükünün içindeki şartlardır. Sahih. Batıl, bu ibadetlerdeki şartlar hiç yok. Buna batıl denir. Fasit ise şartlarda eksiklik var. Yani hiç olmaması batıl, eksik olması da fasittir. Müfsit demek, müfsit kavramı var. Müfsit kavramı da ibadeti bozan anlamındadır. Müfsit. Eda, vaktinde yapmadır ibadeti. İade, eksik olan ibadeti tamamlamadır. İade. Kaza zaten daha sonra yapmadır. Kaza. Azimet, aslı hükümlerdi. Ruhsat, geçici hükümlerdi. Rükün dediğimiz gibi yapısı, parçası anlamındadır. Şart, şart zaten şart. Sebep, sebepse mesela neydi, ne örnek verebiliriz? Namazı örnek verelim. Vakitin girmesi mesela namaz için sebeptir. Vakit namazın sebebidir. Mani ise mesela ne? Kan ısımlığı, evlilik buna manidir. Kan ısımlığı olduğu için manidir. Bunları da hallettikten sonra şimdi diğer kavramlarımıza bakalım. Bir tezkiye var. Tezkiye kavramı yani ahlakı pislikten arınmadır. Tezkiye ahlakı pislikten arınmadır. Necasetten taharet, hadesten taharet kavramları var. Necaset maddi pisliktir. Hades ise hükmü pisliktir. Hadesten. Hükmü pislik, hades, necis pis yani maddi pisliktir necas. Hades de hükmü pislik. H H. Büyük hades gusül ile geçer. Küçük hades abdest ile geçer. Şimdi geldik suların hükmüne. Suların hükmüne baktığımızda bize 5 tane farklı farklı suyun kullanımı, temizleyici mi, temizleyici olmayan sular gibi çeşitler var işte. Hemen geçelim. Birincisi temiz ve temizleyici sular. Bunlar hangilerine nelere girer? Eti yenen hayvanların artık bıraktığı sular temiz ve temizleyici sulardır. Bunları kullanmamızda herhangi bir sıkıntı yoktur. Ama temiz ve temizleyici sulara eti yenen hayvanların artık bıraktığı sulardır. Temiz ve temizleyici ancak kullanılması mekruh olan sulara baktığımızda, bak birincisinden farkı sadece mekruh olması. Bunlar neler? Kümes hayvanları, evcil hayvanlar, köpek hariç. Bir de yırtıcı kuşların artığı sular. Bunlar temiz ve temizleyici ancak kullanılması mekruh olan sulardır. Kümes hayvanları, evcil hayvanlar, köpek hariç, yırtıcı kuşların arttığı sulardır.
Bir de temiz fakat temizleyici olmayan sular vardır. Temiz fakat temizleyici olmayan sular vardır. Abdest ve gusülde kullanılmış sudur. Zaten bu temizleyici olarak kullanılmış. Bunu sadece temiz olarak nitelendirebiliriz. Ancak abdest ve gusülde kullanıldığı için, zaten temizleyici olarak kullanıldığı için bir daha temizleyici olarak kullanılamaz. Onun o pisliği temizledi, bir de onu kullanırsan zaten temizleyici olmayacaktır. Ancak temiz olarak nitelendirebiliriz. Bir de ne olur? Temiz ve temizleyici olmayan sular vardır. Yani hem temiz değil hem de temizleyici olmayan sular var. Bu da zaten içine pislik düşen sulardır. Bir de son olarak temizliğinde şüphe olan sular var. Temizliğinde şüphe olan sulara baktığımızda ise eşek ve katırın artığı sular var. Eşek, katırın artığı sular da temizliğinde şüphe olan sulardır. Bir suyu temiz değilse temizliğe nasıl kavuşturabiliriz? Bu da işte bunun tabiri de mukayyet sudur. Mukayyet su dediğimiz içine temizleyici atılarak temizlenen sudur. Mukayyet su, içine temizleyici atılarak temizlenen su. Bu temizlik konusunda Hanifi ve Maliki kolaylayıcı hükümler getirmiştir. Şafi ve Hanbeli ise zorlayıcı hükümler getirmiştir temizlikte. Diğer kavramlarımız var. İstinca ise tuvalet sonrası pisliklerin temizlenmesi. Bu temizlenme olayına ise istinca denir. İstibra belli bir süre bekleme, istinca ise temizlenmesi. Şimdi bir de gelelim hükmü pislikten kurtulma yoluna bakalım. Hükmü pislikten nasıl kurtulur? Abdestle kurtulur. Boy abdestiyle kurtulur. Mes ile kurtulur hükmü pislikten. Bir de teyemmüm yapılarak hükmü pislikten kurtulur. Şimdi geldik abdest konusuna. El suyu vidu deniyor. Maide 6'da abdestin farzları belirtilmiştir. Bunlara baktığımızda yüzü yıkamak, başı meshetmek, elleri yıkamak, yani elleri yıkamak derken kolları dirseğe kadar yıkamak ve ayakları topukla yıkamak. Yüzü yıkamak, başı meshetmek, kolları dirseğe kadar yıkamak, ayakları topukla yıkamak. Şafiler niyet ve sırayla yapılması gerektiğini söyler. Niyetin olmasını gerektiğini söyler ve sırayla yapılmasını söyler Şafiler. Caferiler ise ayakları mes ederler. Mes ederler. Hanifilerde ise niyet farz değildir arkadaşlar. Hanefilerde de niyet farz değildir.
Farz abdest var. Şimdi abdest, farz abdest, vacip abdest ve mendup abdest var. Farz abdeste baktığımızda bu farz abdest ne için alınır? Namaz kılmak için, Kabe'de tavaf yapmak için ve tilavet secdesine gitmek için farz abdest almamız lazım. Abdestin farzı olan. Yani abdest farz olan abdesttir. Vacip olan abdest ise Hanifilere göre tavaf için olan vacip abdesttir. Normal diğerleri için de farz abdestin içine tavaf giriyordu. Hanefilerde de vacip abdesttir. Abdest alınması vacip olan tavaf içindir. Bir de mendup abdest var. Bu da Kur'an okumada, cenaze yıkamada, sürekli abdestli olma gibi davranışlarda da mendup abdest görülür. Şimdi geldik özürlünün yani özürlünün abdesti nasıldır? Mazereti en az bir vakit boyunca devam ediyor ve her vakitte de en az bir kere tekrarlanıyorsa kişi özürlüdür. Mazereti en az bir vakit boyunca devam ediyor ve her vakitte de en az bir kere tekrarlanıyorsa kişi özürlü sayılır. Özür sahibi her vakit içinde de abdest alması gereklidir. Şimdi mes konusuna geldik. Mes konusuna geldiğimizde mes abdest olarak giyilir. Mes. Bu ne? Mes mukim olanda, yani yolcu olmayanda, yerleşke içinde olanda 24 saat geçerlidir. Bir gün bir gece. 24 saat geçerlidir. Mukim olanda, yani yolcu olmayanda. Yolcu olanda ise 3 gün 3 gecedir. Bu da ne oluyor zaten? 24, 24, 24. Kaç eder? 72 eder. 72 saat geçerlidir. Bir de gusülün, şimdi gusüle geldik. Gusülün hangi durumlarda gereklidir gusül? Cünüplük durumunda, hayız durumunda ve nifas durumunda gusül gereklidir. Guslün farzlarına baktığımızda Hanefi ve Hanbeli ne diyor? Ağız yıkanacak, burun yıkanacak ve tüm vücut yıkanacak. Ağız yıkama, burun yıkama, vücut yıkama Hanefi ve Hanbelilere göredir, farzdır. Şafi ve Malikilere göre ise ağız ve burun yıkamak sünnettir. Tüm vücut yıkanması farzdır. Şafi ve Malikilere göre. Teyemmüme baktığımızda, teyemmümün farzlarına baktığımızda yüze ve kola mes yapmak, yüze ve kola mes yapmak farzlarıdır teyemmümün. Bozan durumlarda ise, teyemmüm bozan durumlara baktığımızda su görülürse namaz bozulur bir kere. Bir de abdest için geçerli olan her şey teyemmümü de bozar. Bunu da bilelim. Nifas dediğimiz kavram lohusalıktır. Hamilelik durumudur.
Nifas. İstihaza var. İstihaza da hayız dışında bir hastalık nedeniyle gelen kandır. Bu da özürlünün içine girer bu durumda istihaza. İstihaza hayız dışında bir hastalık nedeniyle gelen kanı ifade eder. Namazın farzlarına hızlıca bakalım. Hadesten taharet, necasetten taharet, sette avret, istikbali kıble, vakit, niyettir. Namazın farzları. Namazın rükünlerine baktığımızda bunlar iftitah tekbiri, tahrime de denir. İftitah tekbiri, kıyam, kıraat, rükû, secde ve kade-i ahire, son oturuş dediğimiz. Bir de Maliki, Şafii, Hanbel, bu söylediklerimiz Hanefi'ye göredir. Maliki, Şafii, Hanbel bir de bunlara ek olarak da tadil erkan'ı eklemiştir. Tadil erkan dediğimizde de namazdaki her rükünün hakkını verilecek şekilde yapılmasıdır. Tadil erkan. Hanbel, Şafii, Maliki bunu da namazın rükünlerine eklemişlerdir. Bir de bu ses kaydımızda son olarak namazı bozan durumlara bakalım. Konuşmak, ağlamak, inlemek, öksürmeye çalışmak, yemek, içmek, kıble yönünden çevrilmek, kıble yönünü çevirmek, bayılmak, delirmek, kahkahayla gülmek, bunlar da namazı bozar.